Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerle beraber şokta yemediğim abur cuburları ve içecekleri tatacağım. Hemen videoya geçelim. Şimdi yanımda yedi gün Blue var. Gördüğünüz gibi ve bardağımıza dolduruyoruz. Doldurduk. Ee, tadına bakma aşamasında hem bakacağız hem de puan vereceğiz. Puanım on üzerinden dokuz. Sevdim yani. Şimdi Metro'nun şöyle bir çikolatasına geçiyoruz. Ee, yer fıstıklıymış. Hemen deneyelim. Güzel. on üzerinden iki. Beğendim. Sıra Mis, Mis'in şöyle bir e, pudingde. Hemen deneyelim. on üzerinden sıfır. Hiç sevmedim. Şimdi Haribo'nun ee, şey Jelly Beans diye bir ürünü var. Onu deneyeceğiz. Ee, renkleri var böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynen ee, Haribo'nun normal şeylerine benziyor. Ayıcıklı jelibonlarına benziyor tadı. on üzerinden dokuz. Şimdi sırada Sour Mix Ekşi diye bir şeyimiz var. Jelibonumuz var. Sevmedim. Sevmedim. Sırada Today diye bir ürünümüz var. Hemen ısıralım. Beğenmek nedir? Yanında içi kalır. Çok sevdim. Sevdim arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Ee, sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Ve görüşürüz.